Yanıyor!
Gülayşe! Sabit! Ali!
Ulan İstanbul! Fakirin damsız, zenginin kansız. Allah'ınızdan bulun lan!
Niye? Niye zenginler de bebelerini çöpe atıyor lan?
Çünkü kim kalleş?
Herkes!
Herkes! Kim kardeş?
Köksüzler!
Köksüzler!
Sen de köksüzsün artık Gülayşe kardeş.
Biz bu bebeği çöpte bulduysak çöpte bulduklarımızla da büyüteceğiz. Yemin mi köksüzler?
Köksüzler yemini!
Köksüzler yemini! Bu bebek hiçbir zaman kardeş ailesini öğrenmeyecek. Ali'nin kazayla annesini öldürdüğünü de bilmeyecek. Çünkü Gülayşe hep gülecek. Hiç üzülmeyecek. Yemin mi köksüzler?
Köksüzler yemini!
Köksüzler yemini! Onu hep seveceğiz. Hep koruyacağız. Biz aç kalsak Gülayşe aç kalmayacak. Biz üşüsek Gülayşe üşümeyecek. Biz yansak Gülayşe yanmayacak. Yemin mi köksüzler?
Köksüzler yemini!
Köksüzler yemini. Ama kardeş benim.
Kardeş artık hepimizin.
Mercan.
Ali!
Mercan.
Ali!
Mercan.
Ali! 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 Bırak beni! Sabit! Sabit! Gülayşe! Gülayşe!
Gülayşe! Gülayşe! Sabit! Ses verin!
Hayır lan hayır hayır hayır! İtfaiye nerede?
dört yüz on iki. İtfaiyenin ulaşmasına on beş dakika var. Tekrar ediyorum, on beş dakika.
Ulan on beş dakikaya herkes ölür orada. Herkes yanar. Ulan kız yanacak lan, yanacak lan kız.
Sabit!
Gülayşe! Sabit!
Ali abi!
Buradalar! Zıpkın buradalar! Abi. Dayanın! Sabit! Gülayşe! Sabit! Gülayşe!
Gel buraya.
Mercan. Mercan nerede?
İçeride. Elimden kaçtı.
Mercan! Mercan!
Dur dikkat et, dikkat et. Hayır dur. Dur gitme, giremezsin, giremezsin. Dur.
Mercan! Mercan!
Ali!
Mercan! Çık oradan!
Ali çık buradan!
Mercan!
Ali! Kuşlarım sana emanet. Onları sen koruyacaksın.
Beni kim koruyacak lan? Atla Mercan! Atla!
Ali çık buradan!
Ya atlarsın ya ikimiz de yanarız. Seni almadan çıkmam! Mercan!
Gülayşe. Oh, İyisiniz değil mi? İyisiniz değil mi? Ali. Ali itfaiye geliyor.
İfade alıp kimlik soracaklar bize.
Yanlışlıkla sobayı devirip kendi mekanını yaktın. Burada sizden başka kimse yoktu. Biz arazi olacağız, sen de böyle diyeceksin.
Bırak lan. Mekanımı yaktınız. Kira parası içeride yandı. Ben niye yakmayayım oğlum sizi? Ya şimdi şu an basar gidersiniz ya da öterim itfaiye. Başka teklifiniz yoksa uçun kuşlar.
Ulan bak ben var.
Zıpkın. Zıpkın. Ali. Ali. Ali geliyor, itfaiye geliyor. Hadi. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Geliyor, itfaiye geliyor. Gidiyoruz.
Evimiz yok.
İtfaiye geliyor hadi.
Sokağa düştük. Evimiz yok.
Tamam, tamam hadi. Hadi.
Evimiz yok.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim.
Yaşıyor. Allah'ıma şükür yaşıyor.
Elveda.